Selam millet, ben Şefik ve bu da Basketball G M, basketbol menajerliği oyunlarından biri ve fark edeceğiniz üzere browser üstüne oynanan bir oyun. Ve çok da eski bir oyun. İlk versiyonu sıfır nokta bir sürümü iki bin sekiz yılında çıkmış ve o versiyon duruyor. E, yapımcılar onu ayrı bir sayfaya yüklemişler. Belki o yıllarda oynayanlar nostalji yapsın, oynayabilsin diye onu ayırmışlar. Ama ben size güncel versiyonu göstereceğim. Aynı zamanda oyuna gerçek veri tabanı nasıl ekleniyor bunu da göstereceğim. Ee, öncelikle oyunun linkini açıklama kısmına koyuyorum. Oraya tıkladığınız andan itibaren oyunu oynayabilirsiniz. E, oyun bedava, para ödemiyorsunuz. Hesap açmanıza da gerek yok ama hesap açarsanız ne oluyor? Diyelim farklı bilgisayara geçtiniz ya da oyunun, e, mobil sürümünü oynamak istiyorsunuz. Uygulaması da var yanlış hatırlamıyorsam. O hesaba giriş yaptığınızda sahip olduğunuz bir lige erişebiliyorsunuz ki benim böyle bir ligim var. Chicago Bulls'ta iki bin yirmi altı, e, draft kurasına kadar gelmişim. Bayağı bir yıl ilerlemişim. Bir de kolayda oynamışım oyunda. Bunu da görmüş olduk. E, bu sayfada gerçek oyuncularla lig açabilirsiniz. Rastgele oyuncularla lig açabilirsiniz. Efsanelerle lig açabilirsiniz. Tek bir maç yapabilirsiniz. Hani maç nasıl ilerliyor onu görmek için öyle iki boyutlu bir maç motoru yok aslında. Maçın akışını takip ettiğiniz bir, e, sistem var. Bu arada aynı yapımcıların Buzuki, e, beyzbol ve Amerikan futbol oyunları da var. Benim alakam olmadığı için oraya hiç girmedim. E, gerçek veri tabanına ulaşmak için New League Custom'a basıyorsunuz. Şimdi burada tabii bir de, e, isim vermeniz gerekiyor liginize. Lig YouTube dedim. Video çekiyorum diye. Başlangıç sezonunu görüyorsunuz. Takım isimlerini görüyorsunuz ki hepsi uydurma. İşte Mexico City Aztec, e, atıyorum Tampa Turtles, Toronto Raccoons gibi isimler var. E, zorluk seviyesi var. Customize'a basıp tabii ki bunları değiştirebilirsiniz ama bizim gerçek veri tabanına ulaşmak için bu Customize altındaki Enter League File U R L, e, seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Sonrasında da buraya açıklama kısmına da koyacağım linki yapıştırıyorsunuz. Sonra load diyorsunuz ve oyun bütün lig ayarlarını, işte oyuncu ratinglerini, istatistiklerini, takımlarını, her şeyi çekiyor. Sonrasında takım isimleri de zaten gördüğünüz gibi düzeliyor. Hatta Houston'ı seçeyim ben bu video için. Zorluk seviyesini hiç dokunmuyorum. Bu arada ligi biraz daha değiştirebilirsiniz. Bu nedir? Ee, işte zorluğu değiştirmekten tutun da playoff'ta kaç maç oynanacak, e, aynı division'daki takımlar kaç maç yapacak, konferans içinde kaç maç yapılacak. Bunların hepsini buradan değiştirebiliyorsunuz. God modu açarsanız burada kapalı olan diğer seçenekleri de açıyorsunuz. Yani, e, bir ligde bir sezonda kaç maç oynansın bunları da değiştirebiliyorsunuz ama ben hiç bozmayayım. Tekrar bir geriye geleyim ve, e, her şeyden emin olduktan sonra Create League'e basayım ve işte gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu hazır. Ana sayfada dashboard'da, e, bulunduğumuz konferansı görüyoruz. E, tabii maç oynanmadığı için her şey sıfır. E, ilk beşimizi görüyoruz. Yine her şey sıfır. Burada bir haber akışı var ama işte lig başlamadığı için bir haber de yok. O yüzden pek bir hareket yok. Solda uzun bir menü var.
E, burada Tools ve Help bölümleri var. İşte yardım dosyaları orada, Tool bölümünde işte Achievement dahil birçok aslında ekstra şey var. Onları kapattım. Çünkü bize lig içinde lazım olacak e, bölümleri göstereyim istiyorum. Sıralama tertemiz, geçelim. Playoff tertemiz, geçelim. Günlük fikstür tertemiz, onu da geçiyorum. Çünkü play'e basmadım. Play'e basarak sezonun başına e, sarabilirim oyunu. Bu işte bir gün sarabilirsiniz, bir hafta sarabilirsiniz. İşte playoff'a kadar sarabilirsiniz. Böyle seçenekler çıkıyor normalde ama oyunun başında sadece e, normal sezona kadar tarihi ilerlet diye bir seçenek var. Finans bölümünde ne görüyoruz? Burada işte şehirlerin nüfusunu, maçlar başlamış olsaydı ortalama seyirci sayımızı, işte bilet fiyatlarını, ee, onun dışında e, maaş sınırına göre takımın durumunu, işte Charlotte mesela tam böyle sınırda. Biz eksi yirmideyiz. Golden State eksi doksan beş milyon dolardı. Bayağı coşmuşlar. Artıda kimse var mı? San Antonio var. altı milyon dolarlık bir boşluğu var. Helal olsun. Bu kadar herkes eksideyken abi yirmi beş var Indiana. Başka da artı göremedim. E, takımların stratejisi aslında sezona bakışlarını gösteriyor. Contending dediği muhtemelen playoff için mücadele eden, aynı zamanda hani olursa da şampiyonluğa gidecek takımlar gibi düşünebiliriz. E, Houston yani biz, Indiana, işte Detroit gibi takımlar rebuilding sürecinde. Yani yeni bir kadro, yeni bir oluşum. Belki iki yıl sonra, üç yıl sonra playoff'a, zirveye oynayacak bir takım oluşturma sürecindeler. Başka bir seçenek var mı? Sacramento'nun bir hedefi yok gibi görünüyor. Onun dışında Charlotte'da Jordan Crying diye bir şey yazıyor. Acaba burada ne ifade ediliyor emin olamadım. Esprili bir müdahale yapılmış diye düşünüyorum. Belki o takımı seçseydik bununla ilgili bir ekstra bir detay görebilirdik diyorum. Geçiyorum. History kısmı N B A tarihinden size verileri gösteriyor. İşte kimler şampiyon oldu, e, finalde kim yendi, finallerde M V P kim oldu, normal sezonun M V P'si kim oldu, iki bin on birde Derrick Rose gibi. İşte yılın en iyi savunma oyuncusu, en çok gelişme gösteren oyuncu, e, yılın çaylağı gibi bütün detayları burada görebiliyorsunuz. E, oyuncu özeli dışında da işte All-Star tarihi, işte kimler ödül aldı, bunları da burada görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bakalım nereye kadar gidiyor. E, bin dokuz yüz kırk yediye kadar gidiyor, gayet iyi. Bayağı sağlam bir geçmiş var. Burada Power Ranking, e, tabii ki ligdeki takımların güç sıralamasını gösteriyor. E, şu anki oyuncuların, e, kadrodaki aktif oyuncuların durumuna göre bir sıralama var. Bir de herkes sağlıklı olsa nasıl olurdu diye ki burada, e, sakatlara göre, e, bazı değişimler görünüyor. Bunları buradan takip edebiliyorsunuz. İşte takımların yaş ortalaması ve belli istatistiklere göre kimin en iyi, kimin en kötü olduğunu buradan yine görebiliyorsunuz. E, bunu oyuncular üzerin-, üzerinden göstereceğim bu rating sistemini. Transaction, işte trade'ler vesaire, bunları serbest oyuncular, gelenler gidenler takibi için. News'te tabii ki haberler için. Buralar yine sezon başlamadığı için bomboş. Şimdi takıma geçeyim. E, takıma bastığınızda kadroyu bu şekilde görüyorsunuz. İşte pozisyonlar, yaşlar, e, o anki, e, ratingler, oyuncuların, e, potansiyel ratingi, yani nereye kadar çıkabilir bunları görebiliyorsunuz. Kontratlar var.
Yine tabii sezon başlamadığı için hiçbir istatistik yok. E, burada önemli şeylerden biri şu P T denen e, Playing Time Modifier. E, şimdi bu oyunda benim video çektiğim diğer menajerlik oyunlarında olduğu gibi dakika dağıtma olayı yok. E, koç otomatik olarak karar veriyor. Ha, neye göre? Oyuncuların reytingine göre, maçtaki performansına göre, işte yorgunluğuna göre kadroda değişiklikler yapıyor. Siz buna nasıl müdahale ediyorsunuz? Öncelikle e, şurada bir otomatik sırala diye bir şey var. Buna bir basalım. Alperen dışarıda kaldı. Hemen onu içeri alalım. Bir daha basalım. Yok, illa dışarıda. Ben içeri almak istiyorum. Onu e, kimi çıkarabiliriz peki? Eric Gordon çıktı aslında. Onu da içeri alayım. Garip bir dizilim yaptım mesela. Şimdi bu beşi oynatırken koç tabii ki süreye kendi karar verecek ama şöyle bir müdahaleniz olabiliyor. Ee, burada seçenekler var. beş seçenek var ki hepsinde ortadaki seçili. Ee, şöyle göstereyim. Koça ver-, bırakabiliyorsunuz kararı. Ee, bir oyuncuyu hiç oynatma diyebiliyorsunuz. Ee, koçun bakış açısına göre daha az oynat diyebiliyorsunuz. Daha fazla oynat diyebiliyorsunuz. Bu oyuncuyu bayağı bir oynat diyebiliyorsunuz. Böyle seçenekler var. Ben hemen Alperen'i birazcık kayırayım. Hani normalden biraz daha fazla oynat diyeyim. Ee, bunun dışında bir mod olayı var. Ee, bu oyuncuların aslında ruh halini gösteren bir durum. Burada da şöyle bir şey var. İşte o oyuncunun hem bireysel olarak hem de takım açısından burada ne kadar mutlu olduğuyla alakalı bir e, gösterge. Bu daha çok tabii ki e, kontrat yenilerken e, çok etkili olan bir bölüm. Burada da dört tane seçenek var aslında. Yani bastığınızda aslında birçok e, detayı görüyorsunuz. Ama oyuncuların öncelik verdiği bazı konular var. Örneğin Kevin Porter Junior'da dolar işareti var. Ne demek? Paraya daha çok önem veriyor demek. Ee, bakalım Alperen'e bastığımızda o da paraya önem veriyormuş ama kazanmak da onun için önemliymiş. Onun dışında L var. E, loyalty, yani takıma bağlılık. Bulunduğu takıma ne kadar bağlı olduğu ile alakalı bir e, nasıl diyeyim gösterge. Bir de F var. F de aslında şöhrete önem veren oyuncuları gösteriyor. Ama bu harflerin dışında işte bir tıkladığınızda onu etkileyen artı eksi puanları e, ve tabii konu başlıklarını görebiliyorsunuz. İşte bu takıma bağlıymış vesaire işte e, ya da şöhret konusu mesela daha büyük bir pazarda oynamak istiyor. Atıyorum Los Angeles'ta, New York'ta oynamak istiyor. Böyle veriler de oluyor ve sonuçta oyuncuların modunu buradan takip edebiliyorsunuz ki şu an herkes gayet memnun gibi. Eric Gordon birazcık sıkıntılı. Ee, onun dışında Darius Days'in bir sıkıntısı var. elli beşe kadar düşmüş modu. Belki de böyle e, kadronun en derinliklerinde olduğu içindir. Bunun dışında işte istemediğiniz bir oyuncu varsa bunu serbest bırakabilirsiniz. E, takas işine girebilirsiniz. Ve tabii ki oyuncunun nereden geldiğini de burada görebilirsiniz. Şimdi maçlarda koç e, kendi karar veriyor kimi ne kadar oynatacağını ama şöyle bir e, müdahale şansı da var. Mesela oyuncu biraz sakat, e, birazcık performans yüzde yüz değil de yüzde doksan diyelim. Hani oyuncuları hangi durumda oynatsın ya da dinlendirsin, bununla ilgili iki tane de seçenek var. Normal sezonda işte yüzde yüz sağlıklı olanlar oynasın da diyebilirsiniz. Yani yüzde doksana düşmüş oyuncular da hani oynasın vesaire. Böyle bir seçenekler de var. Bunlarla da aynı şekilde playoff için de bu ayarları yapabiliyorsunuz.
E, bunun dışında diyelim çok kurcaladınız kadroyu ve dağıttınız. Sonuçlar da kötü gelmeye başladı. Kadroyu otomatik olarak diz tekrar ve süreleri de bu yaptığımız ayarları da bir sıfırla diyebiliyorsunuz. Böyle bir seçenek var. Ee, onun dışında takvim henüz e, ilerlemedi. Finans kısmında ne var derseniz e, ligin finans dışında takım finansına girdiğinizde e, burada işte dört kategoride işte Scouting, Coaching, Health ve Facilities bölümüne ne kadar para harcayabileceğinizi seçebiliyorsunuz ama bunu da e, otomatik yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda enflasyona göre otomatik olarak ayarla gibi bir seçenek de var. Bu arada bilet fiyatlarını da değiştirebiliyorsunuz. Lig genelinde kaçıncı sırada, hani e, ligin on dördüncü en pahalı biletiymiş diyeyim bizim salondakiler. Bunları da otomatik olarak ayarlatabiliyorsunuz. Zaten biraz lig devam ettikten sonra da şeyi de görebilirsiniz. Ee, işte ne kadar gelir elde ediyorum, ne kadar diyor, yüzde kaç doluyor salon. Bunu görerek e, belki bilet fiyatlarında ufak tefek oynamalar yapabilirsiniz. Yine burada e, oyuncu maaşlarına dair e, bilgileri de görebiliyorsunuz. History kısmı bizim takımımızın e, geçmişine dair bilgiler veriyor bize. Hatta burada emekli olan oyuncu, işte Yao Ming gibi emekli olan oyuncuları da görebiliyoruz. Yine emekliye ayrılmış e, numaraları, formaları da görebiliyoruz. Yine geçmişteki e, ligin nasıl bittiğine dair verileri de görebiliyoruz. Yani elli üçe yirmi dokuz biten sezonumuz da var. on yediye elli beş biten sezonumuz da var. Bunları da burada takip edebiliyoruz. Hatta doksan dört doksan beş şampiyonluklarımızı da burada görebiliyoruz. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yıllara göre de mi bakabiliyoruz? Numaraya göre mi? Ha, sıralaması bu, evet. Numara sırasına göre de görebiliyormuşuz. Ee, bunun dışında G M History'de aslında genel menajer geçmişimiz ki bomboş çiçek gibi. Onu da buradan takip edebiliyorsunuz. Oyuncular kısmına geçmeden şu kadroda atladığım bir şey vardı, onu göstereyim. Şimdi her oyuncunun yanında işte N B A iki K'de olduğu gibi badge'ler var. Yani işte üç, B, V, e, D, I, P, O gibi seçenekler var. E, daha doğrusu ikonlar var. Bunlar ne derseniz, üç tahmin edersiniz. İyi üçlükçülerde üç yazıyor. İşte ball handler, B'de işte topla oynamayı seven oyuncuyu orada görebiliyorsunuz. İşte P olduğu zaman pas yeteneği yüksek bir oyuncu olduğunu görebiliyorsunuz. Sonuç olarak bunlar ekstra özellikleriyle öne çıkan oyuncular için e, belirtilen ikonlar diyebilirim. Bir de yanlarında bu grafik ikonu var. Buna bastığınızda şu ekranı görüyorsunuz. Hatta direkt bir oyuncuya gireyim. E, bir oyuncuya girdiğinizde istatistikler zaten tabii sezon başlamadı ama e, oyuncunun reytinglerinin tamamını burada görebiliyorsunuz. İşte mesela Alperen şu anda elli üç, e, yetmişe kadar gidebilirmiş. Eğer e, düzgün bir kariyer gelişimi sürdürürse. Burada da oyuncu reytingleri beş, on, on beş tane reyting var. Bunlar da işte fiziksel, şut ve yetenek olarak üç başlık altına ayrılmış. Fizikselde ne var? Boy, güç, hız, sıçrama ve dayanıklılık.
E, shooting'de içeriden bitirme, işte smaç ve turnike, serbest atış, orta mesafe ve üçlük e, değerleri var. Yetenek kısmında da hücum ve savunma zekası, top sürme, pas ve rebound var. E, bunlar üstünden oyuncular aslında bütün bu simülasyon, tüm bu değerlerin bir kombinasyondan e, ilerliyor diyebilirim. Benim gibi işte rakam seven, istatistik seven oyuncular için e, aslında bayağı bir rakam ve veri sunuyor oyun. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi kadro gelişiminde tabii ki free agent'lar önemli. Serbestteki oyunculara buradan bakabiliyorsunuz. Hatta şöyle bakalım. Campazzo boştaymış. Potansiyele baktığımızda daha iyi oyuncular var ama işte on dokuz yaşında ve şu an yirmi dokuz, altmış dörde çıkması için bayağı bir yıl var önünde. Bir de kazanan bir takımda olmak istiyormuş. Bu bizle yolu pek e, kesişmez gibi duruyor. Burada da bunları takip edebiliyorsunuz. E, tabii ki takas olayı var oyunda. E, ki buralar da bayağı eğlenceli. Ama tabii her takas kolay değil. Yani ben gidip buradan Trae Young'ı istesem muhtemelen takımın yarısını isteyebilir. Bunları hesaplamak zor olabiliyor işte. Sonuçta iki takım da maaş sınırını aşmış. Burada işte paraları düzgün seçmek gerekiyor. İşte aynı oyuncuyu karşılıyor mu? İşte siz oyuncuyu aldığınızda verdiğinizde e, şöyle diyeyim. Trae Young'ı ben aldığımda takımın değerinde nasıl bir oynama oluyor? Bunların hepsini takip edebiliyorsunuz. E, diyelim işin içinden bir türlü çıkamadınız. Yani ben Trae Young'ı alacağım, Kevin Porter vereceğim diyorsunuz ama bir türlü burada e, teklifi gö- götüremiyorsunuz. Çünkü işte fiyatlar, maaş sınırı vesaire birbirini karşılamıyor. O zaman oyuna sorabiliyorsunuz. Yani bu takas ne yapsak e, bir şekilde gerçeğe dönüşebilir. Oyun bize ne önerdi? Trae Young'ın yanına Tyrese Martin'i verdi. Bizden de altı oyuncu birden istedi. Bayağı kadronun yarısını boşaltmak istiyor. Mesela böyle bir e, sistem olabiliyor ama hani bunu sormak yerine kendiniz de e, sürekli kurcalayarak bir e, olabilir bir takas oluşturabilirsiniz. Trade block kısmı var. E işte burada da mesela elden çıkarmak istediğiniz bir oyuncuyu takaslar için diğer takımlara sorabiliyorsunuz. Aynı şekilde draft haklarını da işin içine dahil edebiliyorsunuz. E, draft kısmı bu arada e, ilerleyen sezonlarda oyuna eklenecek e, alttan gelen oyuncuları görebildiğiniz kısım. Veri tabanında bunlar da güncel. Yani sonuçta Wembanyama burada görünüyor. E, mis gibi elli dokuzdan yetmiş dokuza kadar da çıkabilir diyor. yedi dört çok acayip bir boy ya. Onu da söylemiş olayım. E, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş e, sezonlarında buradan görebiliyorsunuz ama nereye kadar gerçekten gerçek oyuncular var bilmiyorum. Yani sonuçta fotoğrafı varsa bu oyuncu gerçekten iki bin yirmi beş draftında, ki bunun yok mesela. Bunlar gerçekten olan oyuncular ve eklenmiştir diye düşünüyorum. Daha iyi potansiyele sahip oyuncu var mı? Scott Henderson var.
E, Wembanyama'nın gerisinde bir sonraki sezon yetmiş bir, ondan sonraki sezon yetmiş beşe kadar çıkan bir yelpaze var. Burası takip e, sistemi. Tabii yani oyuncular, takip etmek istediğiniz oyuncuları buraya ekleyip ne yapıyorlar, nasıl ilerliyorlar bunları görebilirsiniz. Hall of Fame'de işte N B A'in e, Şöhretler Müzesi'nde yer alan oyuncular diyebilirim. Şimdi burada istatistik kısmı var. Buraya girmeyeceğim. E, çünkü hani lige oynatmadım, başlamadım. Ama işte sakatlıklara bakalım. Hatta şöyle bir bakalım. E, yüz yirmi beş gün olması lazım bunun. Gallinari yokmuş. Bir de beş gün olmayan Kyrie Irving gibi oyuncular var. Bu arada P pas demiştim. P S'ymiş. Ee, başka harfler var mı diye de bakıyorum. Hatta şuna bakayım ben. Ee, oyuncu reytinglerinden şöyle ligin en iyi oyuncuları kimmiş onlara bir bakalım. Ee, mevcut durumlarına göre en iyi oyuncu Antetokounmpo ki yanında iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf var gördüğünüz gibi. Potansiyele göre sıraladığımızda da LaMelo Ball seksen bire kadar çıkıyormuş. Yani ben N B A'yi tabii daha az takip ediyorum ama bu ne kadar gerçekçi bir hedef bilemedim. Şu an altmış sekiz ama seksen bire çıkar diyor. Bu arada Wembanyama da elli dokuzdan yetmiş dokuza kadar çıkar diyor. Bunu da görmüştük. Yine her bir istatistik için, e, burada sıralamayı görebiliyorsunuz. Örneğin üçlüyü sıralayalım. Tabii ki Stephen Curry ilk sırada. Arkasından Seth Curry geliyor. E, hücum zekasında Jokic, savunma zekasında Gary Payton ki otuz gün yokmuş. Pas konusunda da Draymond Green ile Rajon Rondo ilk sırada, ilk sırayı paylaşıyor seksener puanla. Bunları da görmüş olduk. Oyuncu biyografileri de aslında ekstra ekstra bilgileri bize, e, sunan bir kısım olarak görünüyor diyeyim. Çok fazla konuşup çok fazla şey anlattım. Biraz sezonu ilerletelim artık. Normal sezona gelelim. Ee, günlük fikstüre geldiğimizde işte maçları böyle böyle görmeye başlıyoruz. Şimdi burada şöyle seçenekler var. Bir gün ilerlet var. Ee, bir gün live diyor. Ben buna bastım, hiçbir şey olmadı. Emin olamadım nasıl çalıştığından. Ee, bir hafta ilerlet var. İşte bir ay ilerle var. İşte trade'in son gününe kadar ilerle var. All-Star'a kadar ilerle var. Playoff'a kadar git. Yani komple bir sarabilirsiniz hızlı hızlı oynamak istiyorsanız. Örneğin ben ilk günü şöyle bir geçeyim. Skorlar gelsin. Ne yaptık? Lakers'tan yirmi bir sayı fark yedik. Bir maç bittikten sonra burada tabii ki iki takımın en iyi oyuncularını, en iyi performans gösteren oyuncularını gösteriyor ama şuradan box score'a, box score'a bastığınızda maçın detaylarını görüyorsunuz. Şimdi ben Alper'in daha fazla oynat demiştim. Daha fazla oynatmış hali bile yirmi yedi dakika, e, sahada kalmış. sekiz sayı, e, üç rebound, üç pek de verimli bir, e, çok sağlam bir maç olmamış. Karşı tarafta Anthony Davis yirmi sekiz sayı ki maçın yıldızıydı zaten. Hiç asist yapmadan, e, üç reboundla maçı bitirmiş. Tek tek maçları böyle ilerletebilirsiniz. Tekrar şöyle geleyim. Onun dışında, e, Bütün günü değil de tek bir maçı simüle et diyebilirsiniz. Ki o biten maçı aşağıda görebiliyorsunuz. Bir de maçı izle diyebilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Maçı izle derken tabii maçı böyle sağdan akıyor. Ee, durdurup pozisyon pozisyon da ilerletebilirsiniz. Ya da işte bu şekilde maçın gidişatında neler oluyor? Belki de koç e, hangi değişiklikleri yapıyor? Bunları takip edebilirsiniz. Bir de maçın skorunu direkt almaktan ziyade belki bir tık daha heyecanlı olsun diye aslında maçları böyle takip etmek bir seçenek olabilir. Ama diyelim sıkıldınız. Pauza basıyorsunuz. bir dakika, üç dakika, altı dakika çeyreği bitir diyebiliyorsunuz. İkinci çeyrekte e, çok kısır geçti ve geriye düştük. Bir çeyrek daha ilerletelim. Gerçekten e, farkı yedik. Buradan maç dönmez. Muhtemelen burada hani normalde bir rotasyonla beraber e, yedek oyuncularla beraber biter diye düşünüyorum. Maçı da son iki dakikaya da götürebiliyoruz ama zaten pek bir heyecan kalmadı. on üç sayı basalım. Son, hatta bu da hızlı galiba. Aynen, hızı da böyle ilerletebiliyoruz ve sonuç olarak e, üçüncü çeyrek dediğimiz farktan sonra maçı yüz yedi doksan üç kaybettik. Alperen'e bir daha bakalım. altıda bir, on rebound, üç sayı. Kötü. Tekrar ana sayfaya gelelim. Ee, şu kadroya bir daha geleyim. Ben burada mesela koça tamam sen karar ver diyorum. Hatta hep sende kalsın. Sen istediğin gibi oynat diyorum. Bu bahsettiğim e, playing time'ı da sıfırlıyorum. Tekrar bir ana sayfaya gelelim. Şöyle bir ay sar bakalım ne olacak. Gerçekten ligin en kötü takımı olarak görünüyorduk ve en kötü takım olarak devam ettik. Ee, bu arada şu player feed neredeydi? Şurada mıydı acaba? Ee, bir yerde belki burası olabilir. Oyuncuların böyle ekstra e, performans sergileyen oyuncuları görebildiğimiz bir yer vardı ki burası sanırım işte yirmi beş sayı, on rebound, on asist, e, ne bileyim on blok ya da beş çarpı beş yaptıklarında bu etkileyici performansları e, burada görebiliyoruz ki üç, altı, dokuz, on tane böyle performans olmuş. Hatta direkt oradan istatistiğe basarak o maça da gidebiliyorsunuz. E, burada Dallas Detroit'i yüz otuz beş yüz on sekiz yenerken Doncic yirmi yedide on dokuzda elli iki sayı atmış. on ikide asisti var. dokuzda reboundu var. Neredeyse triple double yapıyormuş. Hani böyle etkileyici performansları istatistik olarak takip edebiliyorsunuz. Ben burada kendi kadromda şeye bakacağım. Ee, kim ne kadar oynuyor? Hiç oynamayan var mı? Ty Ty Washington dışında herkes oynamış. Ee, herkes bir şey ortaya koymuş. Bu arada kadroyu bir daha güncelle desem hani bir değiştiriyor mu diye baktım. Yok. En çok süre verdikleri ilk beşteki oyuncular. Ee, Alperen'e bir girelim. yirmi dokuz maçta sekiz nokta yedi sayı, beş nokta dört rebound, iki nokta dört asist, yüzde kırk beş şut isabeti, yüzde yirmi dokuz üçlükle beraber e, performans sergilemeye devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Çok zayıf kaldığımız bir yer var mı? E, asist Kevin Porter fena gitmiyor. O da bir şey yok.
Ee, hangi pozisyona katkı sağlamak gerekebilir diye bakıyorum. Mesela daha iyi bir pivot alınabilir mi? Ee, ona bakılabilir. Aslında bu istatistik bölümünü göstermiş. Oraya gideyim. Burada işte maç geçmişini görebiliyorsunuz. Lig liderlerini görebiliyorsunuz. Şu anda kaç maç yapıldı bilmiyorum ama Antetokounmpo sayı lideri, Rudy Gobert rebound lideri, Haliburton da asist lideri olarak görünüyor. Burada istemediğiniz kadar istatistik var. Biyografilere basmıştım. Ratinglere de basmıştım. Oyuncu istatistikleri tüm ligin bir sıralaması mı yoksa sadece e, oyuncuların sıralaması mı? Burada bir filtre mi var diye bakayım dedim. Bu filtresi hali galiba. Ligde şu anda sayı kralı Antetokounmpo. Tamam, buradan tüm ligi görebiliyorsun. Bu arada Doncic sakatlanmış. Ee, istediğiniz kadar e, buraları kurcalayabilirsiniz. Çünkü dört yüz yetmiş altı tane oyuncu var. Kurcala kurcala. Burada benim gibi özellikle birkaç kere söylemişimdir. Rakam seven insanlar, oyuncular buraları bayağı bir kurcalayabilir. Yine takım istatistiklerini burada görebiliyorsunuz. E, ligin istatistiklerini burada görebiliyorsunuz. Hani çok sezon ilerleyince tabii çok fazla lig olacak burada. Onları da burada görebilirsiniz. Sakatlıklar e, yüz on dokuz maç oynayamayacak. Ben bunu gün diye düşünmüştüm. Aynı yere baktıysam bu kötüymüş. Yine heh, az önce bahsettiğim istatistiksel e, performansları, çok iyi e, istatistiksel verileri, maçtaki performansları burada görebiliyorsunuz. Hatta bahsettiğim şey işte triple double'lar, beş çarpı beşler, elli sayılar, yirmi beş reboundlar, yirmi asistler, daha da e, fazlasını istiyormuş. Bunları da burada görebiliyorsunuz. Ve ödül yarışı, e, en değerli oyuncu, yılın savunmacısı, e, yılın çaylağı, en iyi altıncı adam ödülleri içinde aday olan isimleri buradan görebiliyorsunuz diyorum. Ana sayfaya geliyorum. ikiye yirmi yedi mi? Olamaz böyle bir şey. Bir saniye. O kadar mı kötüyüz? Gerçekten o kadar kötüyüz. Yani yirmi dokuz maçta iki galibiyet. Ben bu ligi e, playoff'a kadar sararım. Bakalım ne olacak. Bu kadar uzun bir dönemi sardığım için inanılmaz bir akış oldu ve sonuç olarak ligi on beş altmış yedi ile son sırada değil mi? Aynen. Yani doğuda daha kötü bir takım da yok. Ee, şöyle bir bakalım. Doğuda Philadelphia ilk sırada, Batı'da Golden State ilk sırada. Ee, dışarıda kalan bir sürpriz var mı? Yok gibi. O var. Miami dışarıda kalmış. Play'ine de kalamamış. Günlük fikstüre gelelim. Burası e, sanırım şey. Bir daha bakayım. Play-in bitti mi? Onu anlamaya çalışıyorum. Şu dashboard'dan bakalım. Emin değilim. Bir günlük fikstürden ilerleyelim.
Bitmemiş. Play'ini de bitirelim. Gördüğünüz gibi Toronto Chicago'yu yendi. Ee, Denver'da Lakers'ı yendi. Ve bunun sonunda playoff'larda eşleşmelere bakıyoruz. Ee, Clippers Lakers'ı eleyerek play-in'den son takım olmuş. Öbür tarafta da Chicago önce Toronto'yu pardon Toronto'yu elendikten sonra da Indiana'yı yenerek e, son takım olmuş. Bu durumda da e, Doğu ve Batı'daki eşleşmeleri görüyorsun. Şimdi bu ekranda kalarak ben şöyle gün gün ilerleyeyim. Burada kısa yol var. Hatta şunu da basmayayım. Alt P ile beraber günleri bir ilerletelim. E, Golden State ve Philadelphia konferans lideri olarak ilk maçlarını kaybettiler. Sonra hemen beraberliği yakaladılar. Sonra tekrar geriye düştüler. Sonra üç bir geriye düştüler. Ve Golden State Clippers'a elendi. Philadelphia üç iki, üç üç, dört üç. Gerçekten üç birden çevirdiler. E, Memphis New Orleans'ı eledi. Dallas Minnesota'yı, Denver'da Phoenix'i eledi. Diğer tarafta Atlanta Brooklyn'i, Milwaukee Boston'ı, Cleveland'da Toronto'ya geçti. İlerletelim. Clippers sekizden gelip Golden State eledikten sonra Memphis'i de yendi ilk maçta. Sonra bir bir oldu. Milwaukee de bu arada Cleveland'da iki sıfır üstünlük sağladı. Milwaukee üç sıfırdan sonra bir yak-, evet, dört bir ile geçti. Bir an dedim yakalanacak mı acaba ama e, Doğu'da Philadelphia birinci sıradan, Milwaukee altıncı sıradan gelip e, konferans finaline çıktı. Batı'da biraz daha çekişmeli işler. İki seride üç üçe geldi ve finalistler Memphis ile Denver. Gerçekten ilk üç sıradaki takımlar elenmiş oldu, e, konferansta. Batı'da. Şimdi konferans finallerinden bir gidelim. Memphis Denver bir sıfır, Philadelphia bir sıfır, bir bir. Memphis bayağı Denver'ı şu anda eziyor gördüğünüz gibi. dört sıfırla bitirdi ama Doğu'da bayağı bir çekişme var. Milwaukee altıncı sıradan gelip finale çıktı. Gerçekten, e, Philadelphia buraya rahat gelmişti bir önceki turdan ama Milwaukee'ye elendi. Şimdi Ja Morant mı Antetokounmpo mu? Ja Morant, Ja Morant, Ja Morant. Gerçekten finalde dört sıfır bitti. Ee, bu arada diğer haberler de geliyor. Görüyorsunuz. Carmelo Anthony Hall of Fame'e e, seçilmiş. Onun dışında enflasyon oranına göre e, maaş sınırında yüzde sıfır nokta sekizlik bir düşüş olmuş. Bunlar da çok ince detaylar ama hani oyunda var olan e, simülasyondaki detaylardan sadece biri aslında. Bu arada bir sezon bittiğinde işte şampiyonu görebiliyorsunuz, e, rekorları vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Bir de emekli olan oyuncuları görebiliyorsunuz. E, burada bazen sürpriz oyuncular çıkabiliyor. Bunlardan biri de e, Marjanovic benim kadrodan emekli olmuş. otuz dört yaşında.
Ee, onun dışında Gabe York otuz yaşında, yirmi üç yaşında emekli olan var. Mesela bu ilginç. Ee, Udonis Haslem, Carmelo Anthony, Trevor Ariza, Rajon Rondo, LaMarcus Aldridge, bunların hepsi e, emekli olan oyuncular. Şöyle bir bakalım. Ligin en iyi beşi Curry, Embiid, Doncic, e, Durant ve Antetokounmpo. İkinci en iyi beşi James Harden, Trae Young, e, Jokic, Booker, Tatum ve üçüncü beşte de Ja Morant, Donovan Mitchell, Anthony Davis, Siakam ve Ingram var. Biz peki Memphis şampiyon olduğunda e, nasıl bir performans sergiledi de Ja Morant ilk beşe seçilemedi diye merak ediyordum. Belki de biraz daha takım oyunu gibi gitti her şey. Şöyle bakalım. E, bu sanırım son maç. Desmond Bane otuz iki sayıyla e, öne çıkmış. Hatta tüm maçlara bakmış mıydık ya? Şöyle bir son dört maça da bakalım. E, yüz on altı yüz dört, yüz otuz bir yüz on yedi, yüz yirmi dört yetmiş altı, bu çok acayipmiş. yüz on doksan iki. Bu şekilde dört sıfır geçip Memphis'in şampiyon olduğu bir lig görmüş olduk. Ee, bayağı bir detay var. Belki atladığım detaylar olmuştur. Ee, oyunu bilenler için çok daha fazla detay vardır muhtemelen. Ee, hakim olanların bildiği çok fazla daha detay vardır ama ben de oyunu yakın zamanda oynamaya başlamış biri olarak hani kurcaladıkça bazı şeyleri görüyorum. Siz de oyunu kurcaladıkça daha fazlasını keşfedebilirsiniz. Bu arada lig bittiğinde e, şöyle bir mesaj alıyorsunuz. İşte takımın sahibi diyor ki berbat bir sezondu ama seni yargılamak için daha çok erken. Yani umarım gelecek sezon biraz daha maç kazanabiliriz diyor. Siz burada işleri iyiye getirdikçe, götürdükçe, yani daha iyi performanslar sergiledikçe e, tabii ki sizle ilgili daha iyi görüşler belirtiyorlar. Bu arada takımın rebound lideri Alperen olmuş ama sadece beş nokta yedi reboundla belki de daha iyi bir reboundçuya ya da pivota daha fazla vakit, e, süre vermeye ihtiyaç olabilir diyorum. E, başka da kurcalayacak bir şey göremiyorum. Bayağı uzun uzun anlatmaya çalıştım. Dilimde tüy bitti. En başta dediğim gibi e, oyun ücretsiz. Veri tabanını nasıl kuracağınızı da gösterdim. E, buradan sonrası artık size kalıyor. İstediğiniz gibi oynayabilir, eğlenebilir ve sezonları hızlı hızlı akıtabilirsiniz diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.